Bekleyin çocuklar, birlikte girelim.
Şimdi İsmail Hocam, ben de otobüsten şöyle bir programın bahsedeyim. Gelecek, gelecek. Geldikten sonra
Hoş geldiniz, gurur kaynağımızsınız, göz bebeğimizsiniz bir kez daha. Çok daha kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Antrenörlerimiz ve tüm sporcularımız da şu anda alanımızda sizleri selamlıyorlar.
15-18 Ekim tarihleri arasında Arnavutluk'ta düzenlenecek Balkan Şampiyonası'na burada hazırlanıyoruz. Avrupa Şampiyonluğu ve Dünya Kupamız var ve müzemize eksik olan Balkan Kupası'nı da alıp müzemize yerleştirmek istiyoruz. Onun için hocalarımız eşliğinde çok sıkı çalışıyoruz. Umarım kupayı alıp tekrardan Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Ve daha önemli konular var aslında, onlara değinmek istiyorum. Ülkemizde kadın cinayetleri toplumsal bir yara. Umarım bizler ülkeye döndüğümüzde kadın cinayetlerinin olmadığı, kız çocuklarının öldürülmediği, tacizin ve tecavüzün olmadığı bir Türkiye ile karşılaşırız. Ve inşallah kupayı tekrardan Türkiye'mize getirip hep bir şekilde, coşkulu bir şekilde kutlarız. Teşekkür ederim.
İnşallah ilk Balkan Şampiyonası'nda şampiyon olacağız. Burada çalışma ortamımız güzel. İyi çalışıyoruz. Yükleniyoruz çocuklarımıza ama yılmadan onlar bizden daha fazla istekli. Ve dolayısıyla sonucu Şampiyonluk olacak. Biz dünya şampiyonuyuz, biz Avrupa şampiyonuyuz. Biz kulüpler düzeyinde Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Yani bu alanda Türkiye çok büyük mesafe kat etti son 20 yılda. Dolayısıyla biz bu ivmeyi devam ettirmek istiyoruz. Şampiyon gidip şampiyon gelmek istiyoruz.
Bu güzel tabloyu kuvvetli bir şekilde alkışlar mısınız sevgili gençler? Kırşehir Belediyesi.
Önde.
Düşersen girer rüyalarıma.